Eşlik ve benzerlik çok enteresan bir konu. Her L G S'de bir tane sorusu var. Dikkat edeceğiz. Önce sadeleştireceğiz. En sade halinden sonra sayıyı büyütmeye başlayacağız. Bu olayın püf noktası burada. Bu soruyu görünce iki bin yirmi birde L G S'ye giren arkadaşlara çok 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 üzülüyorum. Merhaba genç, L G S'nin içerisinden geçtiğimiz video serimizin onuncu videosu eşlik ve benzerliğe hoş geldin. Şimdi seninle eşlik ve benzerlik sorularını inceleyeceğiz. Arkadaşlar eşlik ve benzerlik çok enteresan bir konu. Bakın iki bin yirmi ve iki bin yirmi üçte yani birinci dönem L G S'lerde çıkmadı haliyle ama geri kalan her L G S'de bir tane sorusu var. Çok istikrarlı. Yine bir tane soru bekliyoruz. Hemen geçelim. iki bin on sekiz L G S sorusu kenar uzunlukları altı santimetre ve sekiz santimetre olan dikdörtgene benzer olacak şekilde kenar uzunlukları santimetre cinsinden doğal sayı olan bir dikdörtgen çizilecektir. Çizilecek bu dikdörtgenin alanı kırk sekiz santimetre kareden büyük olacağına göre. Şimdi arkadaşlar bakın. Kenarlar arasındaki orana bakacağız. altı birisi sekiz birisi. Biz bu orana eş bir şey bulacağız. O halde hocam sadeleştirme yapayım. Bunlar sadeleşebilir. üç bölü dört. Şimdi altı ve sekizden kenar uzunlukları büyük olabilecek şekilde en küçük büyütmemi yapacağım. En küçük genişletmemi yapacağım. Hemen bakıyorum. üç ile genişletirsem hocam şurası dokuz olur. Şurası da on iki olur. Yeni dikdörtgenimin kenar uzunlukları dokuza on iki olacakmış. O halde alanı ne olacakmış? dokuz kere on iki yüz sekiz santimetre kare bulabilirsin. Dikkat, eğer direkt sadeleştirmeden burada genişletme yaparsan sen bunu on iki bölü on altı bulma ihtimalin var. Dolayısıyla en küçük alanı değil bir büyük alanı yani yüz doksan ikiyi bulabilirsin. Bu da seni yanıltır. Dikkat edeceğiz. Önce sadeleştireceğiz. En sade halinden sonra sayıyı büyütmeye başlayacağız. Bu olayın püf noktası burada. Hemen geçiyorum. iki bin on dokuz L G S'de çıkmış çok tatlı bir soru. Arkadaşlar size verilmiş bir şekil var. Şeklin üzerinde diyor ki hemen sorumuzu okuyalım. Yukarıdaki kareli zeminde verilen şekilde A, B, C noktaları sırasıyla D, E, F noktalarıyla birleştiriliyor. Şimdi arkadaşlar bakın A'yı D'ye birleştirdim. B'yi E'ye birleştirdim. Sonra C'yi de F'ye birleştirdim. Şurada minik bir üçgenimiz var. Bunu da atlamamış olalım. Buna göre aşağıdakilerden hangisi elde edilen üçgenlerden benzer olan herhangi ikisinin benzerlik oranı olamaz? Benzerlik oranlarına bakacağım. Şimdi arkadaşlar A şıkkında bir birim var. Aynı iki tane üçgen var mı? Var hocam. Bir burada var, bir burada var. Demek ki bir olabilir. Hocam iki bölü üç var mı? Ya da bulabildiklerime bakayım. bir bölü iki var, bir bölü üç var. Bak, o hocam şurada minik kenar uzunluğu bir olan, şurada da büyük kenar uzunluğu üç olan bir üçgenim var. bire üç. Demek ki bir bölü üç üçgenim var.
Şimdi devam ediyorum. Bakalım birbirinin yarısı olan, hocam şurada bir iki var. Şurada bir bir var. Şurada bir dört var. Şurada bir iki var. Bakınız buranın oranı da bir bölü iki olacak gibi sanki. Ama maalesef iki bölü üç yok. Dolayısıyla cevabımız Bursa olacak. Geçiyorum. iki bin yirmi bir L G S'de çıkmış bu soru. Evet, bu soruyu görünce iki bin yirmi birde L G S'ye giren arkadaşlara çok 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 üzülüyorum. Çünkü hakikaten seviyenin üstünde bir soruydu arkadaşlar. Böyle bir şey öğretmiyoruz normalde. Ya öğretiyoruz, kullanabiliyorsunuz ama e, bu tarz örnekler çok çözülmüyor. Ders kitabında da yok. Şimdi burada şöyle bir sıkıntı var. Bakın diyor ki eşkenar üçgen şeklindeki beş karton dikdörtgen şeklindeki panonun ön yüzüne birer kenarları ve birer köşeleri çakıştırılarak panonun yüzünden taşmayacak biçimde yukarıdaki gibi yerleştirilmiştir. Birer kenarları aynı doğru parçası üzerinde ve birer köşeleri ortak olan eşkenar üçgenlerin benzerlik oranı bir bölü ikidir. Bir üçgen diğer üçgenin kenar uzunluğu olarak yarısıdır diyor. Bu üçgenlerden birinin çevresinin uzunluğu doksan altı olduğuna göre panonun ön yüzünün alanı en az. Şimdi en azı istiyorsa ben en büyüğe doksan altı vereceğim ki çevre uzunluğu olarak ben kenarın en azını bulabileyim. Yani küçül, daha küçülerek gidebileyim. Şimdi şuradaki panonun kenarının uzunluğunu doksan altıyı üçe bölerek bulabiliyorum. otuz iki. Şurası otuz iki santimetreymiş. Ben artık panonun bir kenarını biliyorum. Buna göre panonun ön yüzünün alanı en az kaç santimetredir? Panonun alanını bulabilmem için benim panonun diğer kenarına ihtiyacım var. Ki bu da arkadaşlar sadece ve sadece üzücü kısım burası. Üçgenlerin yüksekliklerini öğrenerek yapabileceğim bir şey bakın. Tek tek üçgenlerin yüksekliklerine bakmam lazım. O halde üçgenin önce bir yüksekliğini bulmam lazım. Eşkenar üçgende yükseklik. Bakınız yüksekliği çiziyorum. Aynı zamanda tabanı iki eşit parçaya bölüyordu yükseklik. Hatırla. Şurası on altı. Hocam şuradaki hipotenüsüm de zaten otuz iki idi. Eşkenar üçgen. Yapacağınız iş Pisagor. Şuraya x diyeceksiniz. X'in karesi artı on altının karesi eşittir otuz ikinin karesi. Bunlar da şenlik sayılar hakikaten. X'in karesi artı on altının karesi iki yüz elli altı eşittir otuz ikinin karesi bin yirmi dört. Buradan x kare arkadaşlar yedi yüz altmış sekiz gelecek. yedi yüz altmış sekizin de karekökünü aldığımızda on altı kök üç. Yani şurası iki yüz elli altı çarpı üçtür arkadaşlar. on altı kök üç geldiğini göreceksiniz. E hocam burası on altı kök üçmüş. Artık işin daha kolay, benzerlik oranından tıkır tıkır gidebilirsin. Hocam şunun yüksekliği diğerinin yüksekliğinin yarısı olacak. Benzerlik oranı bir bölü iki idi, sekiz kök üç. Hocam burası hemen yazalım dört kök üç. Hocam burası hemen yazalım iki kök üç. Hocam şu miniğin Yüksekliği de kök üç olacak. Diğerinin yarısı. ikiye böle böle gittim. Şimdi panonun bir kenarının uzunluğunu bulmak istiyorum. Bakıyorum. Hocam bakın. Şu bir, şu iki. Bakın bunu almıyorum. Niye? Çünkü bu ikisi zaten çakışıyorlar. bir, iki ve bittiği yerden üç tane çizgi, yani üç tane yükseklik benim için şu yüksekliğe eşdeğer konumda. O halde on altı kök üç, dört kök üç daha yirmi kök üç, kök üç daha yirmi bir kök üç. Burası uzunluğu olacak. Hocam artık ben panomun alanını bulabilirim. yirmi bir kök üç ile otuz iki kök, e, otuz ikiyi çarpacağım. yirmi bir kök üç çarpı otuz iki. Bu da benim için altı yüz yetmiş iki kök üç olacak. Cevabımız Adana'da bizi bekliyor. Evet, işlem kalabalığı biraz fazla bir soru. Daha önce tecrübe etmiş olmanız gerekiyor çözebilmeniz için. Kolay bir soru değildi. iki bin yirmi iki L G S'de çıkmış eşlik benzerlik sorusu çözgeç sorusu arkadaşlar. Yukarıda kareli zemin üzerinde geometrik şekiller verilmiştir. Mavi renkli üçgenin bir kenarıyla numaralandırılmış şekillerden hangisinin bir kenarı çakıştırılırsa sarı üçgene eş. Bakın eş. Aynısı demek. Hocam bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İkizkenar dik üçgen. sekiz kenarına sahip olması lazım. Dik kenarlardan birisi. Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hocam yedi, sekiz bitti. üç çakıştıracağız. Cevabımız Ceyhan. Çözgeç sorusu bitti. Arkadaşlar eşlik benzerlik sorularımız da böyleydi. Ee, sadece üçgen sorusu biraz sıkıntılı bir soruydu. Gerisi çözgeç sorusu. Sizin de L G S'de çıkacak e, eşlik benzerlik sorusunun rahat bir e, eşlik benzerlik olduğu, olacağını tahmin ediyorum. Ona göre siz de rahatça çözebilirsiniz inşallah. Başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.